YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün Melih ile birlikte bir yarışma yapacağız. Bu yarışmada görüyorsunuz elimizde havuz makarnası, deniz makarnası var. Biz bunları kestik, şekillendirdik.
Evet. Benim şeklim daha güzel oldu bence.
Evet, seninki bayağı böyle sirk işi bir şey oldu.
Sirk. Red, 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 red.
Arkadaşlar bunları kendimize göre şekillendirdik. Sulu beyzbol oynayacağız. Görüyorsunuz bir elimizde de
Evet, bugünkü topumuz beyzbol topu değil, aslında su balonu.
su balonu.
İçini suyla doldurduk biz bunu. Beşer tane birbirimize atacağız. Eğer vurabilirsek bir puan.
1 puan, patlatırsak 3 puan yazacak.
Ama havada patlatırsak, yani yere düşünce değil yani.
Yani vurunca yerini düşünce zaten patlayacak.
Vurunca patlatırsak 3 puan.
Havada vurduğumuzda patlatabilirsek de 3 puan yazacak arkadaşlar hanemize. Oyun bittiğinde kim daha fazla puan almışsa o kazanacak. Kazanan kişi de kaybeden kişiye son bir, neydi adı?
Bunu atacak.
Su balonu, balon, beyzbol diyesim geliyor, top diyesim geliyor o yüzden su balonu atacak.
Su balonu, su balonu. Hemen başlayalım istiyorsan.
Hemen başlayalım.
Taş, kağıt, makas.
Yapalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Bak bana yapınca daha iyi olmuş. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Şimdi beyzbolcunun biliyorsun böyle tipleri vardır şöyle.
Beyzbolcu.
Şöyle yaparlar falan falan.
Evet, ama öyle atma yani.
Gaza gelmeyeceğim de.
<laughs> Şöyle düzgünce, güzelce.
Oğlum atıp bana gelirse <laughs> 1 puan.
1.
1 puan. Evet. Patlamadı bile. <laughs> Patlamadı bile.
Patlamadı, yere düştü, patlamadı.
Evet.
Evet, 3 puan alabilecek miyiz bakalım, ben onu merak ediyorum.
2 puan. 2 oldun. Vurdun sonuçta.
Evet, vurdum. 2.
3 puan.
Havada mı patladı?
Yok, yerde patladı. Yani toplam 3 puan oldu şu an kadar.
Ya. <laughs> Belki yediririm dedim ama.
3 tane attın.
Bu da patlamadı. 4 puan ve son atış.
4 puan.
5 puan alabilecek miyim bakalım. Vurdum ama o da patlamadı.
5 puan.
5 puan aldım. Bakalım sen ne yapacaksın?
Bakın ben havada patlatabileceğim mi?
Senin artık patlatman lazım beraberliğin bozulması için.
Evet. Patlamıyor mu bunlar? Ama vurdum.
1, 2,
2. Patlamıyor bunlar.
3,
3.
4 ve 5. Vuramadı. <laughs> Son atışta vuramadı. Güzel bir fake attım orada.
Ya abi be.
<laughs> Evet, fake attığım için oldu ama sonuçta su beyzbolu bu.
Evet.
Böyle fake'ler atılır yani.
Yani.
Çalım attım sana.
Atılır, atılır.
Yapacak bir şey yok.
Çalım attın. At, at. At.
<laughs> Tebrik ediyorum seni. Evet, son balonu da sana attım. <laughs>
Al, burada fazla balon var, al.
Azar azar doldurduğumuz için patlamıyor. Patlatana kadar atacağım.
Ah!
Patlattım.
<laughs> Yeter, tam onu atma ben.
<laughs>
Onu sen kapat.
Bayağı güzel ama iyi patladı, evet.
İyi oldu, iyi oldu evet.
<laughs> Evet, bence çok güzel oldu. Çok eğlenceli bir yarışmaydı. Ben kazandım.
Kesinlikle güzel, evet.
Bir dahakine de sen kazanırsın.
Evet arkadaşlar, bir yarışma daha sonuna geldik. Tam buradaki linki tıklayarak Bencil Bir Misin adlı kişilik testini görebilirsiniz. Bakalım bencil bir kişi misiniz? Tam şuradan. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oo.